Herkese selam arkadaşlar. Şimdi Tayland'da çoğu kişi çamaşırı da soruyor. Nasıl yıkıyorsun? Evlerde çamaşır makinesi var mı? Falan diye. Böyle bir kısa video çekeyim size göstereyim istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi yirmi bahta çalışan makineler var. Kimi yerde otuzda, büyüklüğüne göre, kilosuna göre değişiyor bunlar. Ama maksimum otuz T L. Burada da su doldurma cihazı var, onu da anlatacağım. Normalde bir otelde yıkamaya verdiğinizde falan yaklaşık kilosunu seksen liraya falan yıkıyorlar. Ama otellerde falan böyle hostelde kalıyorsanız o kadar para vermeye gerek yok. Hemen hemen her köşe başında, sokağın içinde, evin altında, nerede isterseniz bu tarzda makineler var. Atıp elli dakika, yirmi dakikada çıkıyor zaten makineden. O yüzden hiç otellerde kilosunu verip de seksen lira, yüz lira yıkamanıza hiç gerek yok. Bu şekilde istediğiniz sokak, sokaklarda her yerde makineler var zaten. Bu da su doldurma şeyi. O gezgin arkadaşlar veya burada stabil yaşamak isteyenler için. Bir baht, bir baht karşılığında bir litre su dolduruyor. Ne kadar dolduracaksanız bir baht bir baht ataraktan doldurabilirsiniz. Dediğim gibi bu tür makineler her yerde var. Tayland'ın her köşesinde, her evin altında var. Ha, bu da böyle bir yerde zaten. Burası benim kaldığım muhit. Yani diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öyle arada kısa bilgi videoları öyle çekip çekip atıyorum artık. Elimden geldiği kadar.